Rüyalarda tekrar eden 7 rakamı görmenin sırrı çözüldü. Sevgili takipçilerim merhabalar, videoma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu videomda sizden gelen rüyaların arasından seçtiğim rüyaları yorumlayacağım ve bu rüya özellikle dikkatimi çekti, sizin de bilmenizi istedim. Rüyalarınızda tekrar eden 7 sayısı oldukça güçlü bir manevi anlam taşır. 7 sayısı, İslami rüya tabirlerinde tamamlanma, ilahi düzen, kaderi süreçlerin gerçekleşmesi ve önemli dönüm noktaları ile ilişkilendirilir. Rüyada 7 tatlının dizili olması, hayatınıza peş peşe gelecek sevinçli haberleri, rızkın ve kısmetlerin artacağına yorumlanır. Tatlının tanıdık akraba tarafından getirilmesi, bu sevinçli gelişmelere aileden birinin aracılık edeceğini veya vesile olacağını gösterir. 7 kadının omuz omuza yürüdüğünü görmek, destek, dayanışma ve manevi güç birliği anlamına gelir. Sizin hayat yolunuzda size eşlik eden veya edecek hayırlı destekçilerin varlığına işaret eder. 7 altın kapının açılması, Allah katından ardı ardına açılan hayır kapılarını, nasiplerin çoğalmasını ve dualarınızın kabulünün yakın olduğunu gösterir. 7 kızın aynı anda evlenmesi, kısmetlerin çoğalmasına, bereketli gelişmelere ve çevrenizde aynı dönemde birden fazla hayırlı olayın meydana geleceğine delalet eder. Bu rüyalar zincir halinde birbirini tamamlar niteliktedir. Manevi olarak hayırlı bir sürecin başladığını, size ardı ardına gelecek nimetler ve hayırlı kapıların açıldığını işaret eder. Rüyalarınız özel bir anlam taşımaktadır. Daha fazla doğru ve güvenilir rüya tabirine ulaşmak için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Rüyanız bu videoda yer almıyorsa yorumlara yazın, gün içinde sizin için yorumlayalım. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ailemize katılın, çünkü birlikte büyümek çok kıymetli. Esen kalın.